Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyuncağı açacağız. Ee, çok zamandır bunu açmıyoruz. Ee, yani paketi var bunun yani. Gerçek gibi görünüyor ama paketi var bunun. Bunu soyacağım yani. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar burada bir tane yazı var. Burada çıkanları gösteriyor. Burada karakterleri var. Şöyle. Burada karakterleri var. Ee, o eşek mi ne görmüyorum. O zaman hemen açalım. A S M R. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi bunu açıyorum. Dur. Aa, arkasından bir şey çıktı. Şöyle. E, burada gösteriyor. Şu, e, atın, şunu bastırın falan. Burada da hangi karakterin çıkacağını söylüyor. Ay, eurosu varmış. Böyle. Çok tatlı şey burada. Arkadaşlar sizce hangisi çıkacak? Ben ya bunu ya da bunu istiyorum. Ama neyse. Nerede açılıyor? Şu kutu şuradan açılıyor. Böyle tutma şeyi var. Açayım buradan böyle. Çok heyecanlıyım. Bandı yok herhalde bunun. Yok mu bandı? Tamam, yok. Burasını da açalım. Ay çok zor açması. Arkadaşlar nasıl açıldığını şuradan anladım. Burada yazıyorum. Şuraya çıktı açıyoruz. <gasps> Çok güzel. Görmemiştim böyle, çok tatlış. Bunu daha büyük de yapabiliyoruz. Açılmıyor ama daha büyük de yapabiliyoruz bunları. Çok tatlış. Hepsinden çıktı bu arada arkadaşlar. Hepsinden çıktı. Bu bunun e, bebeği galiba. Bu da e, bu da öbürünün bebeği galiba. Elleri çok tatlı oynuyor. Arkadaşlar çok tatlı. Yakından gösteririz. Anladım. Bu da aynı şey. Ay, bu tavşana çok benzemiyor. Ama arkadaşlar hepsi de böyle topa dönüşüyor. Minicik toplar. Bunu böyle açınca da bakın böyle gözlerini açıyor. Bu da aynı şekilde böyle. Bu da öyle. Açıldı. Hemen çok yüksekten atmazsanız kır, kır, kırılmaz yani. Arkadaşlar gerçekten çok beğendim yani. Çok tatlışlar. O zaman videonun sonuna geçelim. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Minik eller sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.